O? Sincap Bone? O duyar beni. Aşağı. Nerede aşağıda? Yo. Sincap Bone yok.
Fındık yemek gitti herhalde. Yok.
O Sincap'a yazsana kanka, playlist kursun şimdiden.
Dur. Bona falan. Aa, Bona çevrim dışı Discord'dan da.
Oo, olmaz.
Bir dakika, elektriği falan mı bitti acaba?
Şimdi kapat gözünü.
Bir daha mı kapatalım?
Kapat gözünü.
Kapatalım.
Kapat oğlum, kapat. Görüyoruz buradan. Kapat gözünü. Heh. Hayal et şimdi. İstediğin, ulaşmak istediğin şeye. Hayal et. Aç şimdi.
Açtım hocam.
Ulaştın mı? Ulaşamadın demek ki olmayacak.
Tanımazsan tanıma, ben söz verdim Allah'a, yemin ettim Allah'a.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Fatsa? Önce hep beraber iftarımızı açıyoruz.
Beni beğenmemiş. Selam vermemiş. Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum. Çok da yarrağımda.
Bakalım. Hepsi lan, kitap bile pastaymış. Ben üstündeki kalem pasta sanıyordum, kitap da pastaymış.
Aşiret kızıyım ben. Saçımın teline zarar gelirse sülaleni haritadan silerler.
Nasıl ya?
So when you was in the womb, was you like connected to Bluetooth or something, and then your mom just airdropped you at the hospital?
Arkadaşlar, kardeşimin oyuncağını çaldım. 7 saattir yerde yatıyor. <laughs> Kalk lan kalk, şaka.
Ramazan ayınız mübarek olsun. Ama arkamızda konuşanların 78,5 milletinin anasını avradını
Evet teyze, ne oldu?
Seyyidina Muhammed.
Kanka nasıl bir ortam ya? Ne oluyor ya bu ortamda?
Amına kodumun ağzımı yardım ya.
Efendim aşkım. Aşkım ne yapıyorsun? Sen o götünü yer.
Yukarı çık, yukarı çık.
Sınıfta cevabını vereceğim soruyu yaraka kız bağırarak cevaplayınca vücutsal fonksiyon.
Senin başını sikerim.
Tamam sakin ol, sakin ol. Nerede?
Alıyor abi. Oyun dondu.
Alo. Hayır ya.
Bir karar mı versek uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı. Para para belanet annem sen bize dua et.
31 çekmek günah mıdır? Öğrenciyim demiş. <laughs> Diyor. Diyeceksin ki hocam hiç 31 çekmedin mi sen de? Ama bir iki defa 31 çektiğim olmuştur. Hepimiz çekmişizdir. Çekmeyen yoktur. <laughs> Ama bugünkü aklım olsaydı çekmezdim. Ama sevgili Melda, çekmesen daha iyidir. Çekmemeye çalış. Bütün bunları da anlıyorum ve yapmamaya çalışın, gücünüz yeterse şayet.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
Benim paylaşımlarımı paylaşma. Sana uyuz oluyorum zaten. Paylaşma.
Şu an yerde orospunun
Afiyet.
Sen niye yemiyorsun? Param yok ki. Oğlum lafım olur ya. Yeme tabii amına.
Baba. Hey. Peçete var mı peçete? Peçete? Ananın amı it oldu uşağı. Lan. Çiçeği cibiliyetini sikeyim sen. Sikeyim seni. Orospu çocuğu. Peçetini sümüğünü Showtime! Showtime!
Aferin sana. Her zaman böyle ol. Her zaman böyle görmek istiyorum seni. Hiçbir zaman eğilme. Her zaman böyle dik dur.
Oğlum. Hadi kalk namaza gidelim hadi. Hadi kalk bayram namazına gidelim.
Ya baba ben ateist oldum ya.
Ne zaman?
İşte bayağıdır.
Oğlum bir şey olmaz, bir şey olmaz. Annen nane limon kaynatır. Olmadı ondan sonra ben seni doktora götür.
Bir şey diyeyim mi bak Allah da canımı alsın aşırı.
Şimdi kafanın üstünde gelen araba senin araban.
Bahtımı siken bu ne?
Ovalıyorum ovalıyorum geçmiyor.
Feyri, bulaşığın bacısını sikiyor.
Bu akşam aramızda
Feyri, bulaşığın bacısını sikiyor.
Bu akşam aramızda kaç kişi var acaba kadınlar komik değildir diyen? Evet, arkada var bir tane hödük.
Bak.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo.
Gel lan.
Hayırdır amına.
Gelsene lan.
You rather take $100 cash or a Bitcoin?
$100. $100. $100 cash.
Women.
Bak.
Kime böyle dalıp gitmelerin? Son bakışıydım ya gözlerinin.
Anladın mı? Ben size bir şey yazdım da bana cevap vereceksiniz. Adam akıllı bana cevap vereceksiniz. Ha cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesine.
Ay.
Yeah.
Aa. Aa.
Te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, bailame en el tubo. Suave.
I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
All my friends are toxic, all ambitionless,
Benim sevdiğim araba gelmedi. Lambo nerede?
Always negative.
Bitti video, al işte. O zaman.